Herkese merhabalar arkadaşlar. eFootball 2023 mobilde yeni bir bölümle karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bu hafta gelen destansı kartlardan yeni eklenen, daha doğrusu oyuna Hunes'i ve Oliver Kahn'ı max seviyesine basacağız. Eren Can Tepe kardeşimizin hesabındayız. Kendisi abi hem Hunes'i hem de Oliver Kahn'ı buldum. Sen max seviyesine basıp hem de güzel bir kadro kurar mısın? Kadroyu yeni baştan kurar mısın dedi. Sağ olsun hesabını da bize verdi. Ama arkadaşlar yani öyle bir hesap var ki nasıl bir kadro kuracağımızı ben bile şu anda kafam karıştı. Çünkü o kadar muhteşem oyuncular var ki kadroda. Nasıl bir kadro kuracağımızı ben dahi bilmiyorum. Öncelikle Hunes'i ve Oliver Kahn'ı bir max seviyesine basalım. Ondan sonra kadroyu kurmaya geçeceğiz. Zaman kalırsa, eğer çok fazla uzamazsa kadroda bir de maça gireriz belki. Arnold paketi var. Milan paketi var. Bir sürü oyuncu var. Yine aynı şekilde epik kartlar var. Vallahi çok enteresan. Bakalım nasıl bir kadro kuracağız. Bu arada bakıyorum kadro bu şekilde. Öncelikle oyuncuları bir max seviyesine basalım. Oliver Kahn'dan başlamak istiyorum. 38 puanı vermiş zaten kardeşimiz. Öncelikle takım oyun tarzına iki tane hızlı kontrata vermiş. Tamam, o vermiş kendisi. Oliver Kahn'ı maxla nasıl maxlayacağız arkadaşlar? Ben şöyle maxlayacağım. Kaleciler özelliklerine geldiğimiz zaman refleksi öncelikle 9 tane vereceğim. Buraya 7 tane versek, buraya 7 tane versek, fiziksel temasa da 3 tane versek. Ben bu şekilde maxlamayı uygun görüyorum arkadaşlar. Kafamda tasarlamıştım zaten maxlamayı nasıl yapacağımı. Bu şekilde maxlanmasının gayet mantıklı olduğunu düşünüyorum. Zıplama 82'de kaldı. Yani kalecilik farkındalığından ve şu şeyden savuşturmadan birer tane aldım. Normalde otomatik dağıt dediğimiz zaman buralara veriyor tabii ki. Refleksi bir tık iyi yapabilmek için 87, 93 tane, 9 tane basmış olduk buraya. Yani Oliver Kahn'ı ben bu şekilde maxlamayı makul görüyorum. Bu şekilde gayet de güzel olduğunu düşünüyorum özelliklerinin arkadaşlar. Yani savuşturma ve uzanma bir tık düşük kalmış olsa da bence gayet güzel oldu özellikleri. Bu şekilde maxlıyorum ben arkadaşlar Oliver Kahn'ı. Tamam. Böyle bence gayet çok çok güzel oldu Oliver Kahn. Kaç oldu böyle? Şöyle bir geri gelelim. Kadroyu koyduğumuzda 96 seviye. 99 oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Oliver Kahn 99'luk bir kaleci olarak karşımıza çıktı. Hunes'i nasıl maxlayacağım arkadaşlar? Hemen şöyle öncelikle şöyle bir sayfayı değiştireyim. Bir göstereyim sizlere. Hunes'i ben bu şekilde maxlamayı düşünüyorum. Normal şartlarda şöyle arkadaşlar Hunes. Yani otomatik dağıt dediğimizde bu şekilde kalıyor.
Bu şekilde oluyor. Ben 2 tane aldım. Hızlı kontratağa verdim. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Hızlanmada çok fazla puan olduğunu düşünüyorum. O yüzden buradan şöyle 8'e indirip bitiriciliği bu şekilde yapıp bu şekilde maxlamayı düşünüyorum. Gördüğünüz gibi. Yani bu şekilde ben gayet mantıklı olduğunu düşünüyorum. Bitiriciliğe biraz puan verince gayet güzel oluyor. Yani bu şekilde 80 bitiricilik oluyor. Hızlanma 93-94 yine yeterli bence. Yani bir kanat oyuncusu var. Pas özelliği çok kötü. Yani ne kadar verebilirsin ki? Çok fazla verilemez pas özelliğine. Hani bitiriciliğe bir tık en azından versek güzel olur diye düşündüm. Pas özelliği, orta özelliği zaten yok maalesef bu arkadaşın. Baktığımız zaman Hunes'in bu şekilde maxlamak bence gayet mantıklı. Size de bu şekilde maxlamanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Siz bilirsiniz tabii ki. Hemen şu diğer ekranımıza geri geçelim. Hemen bu arkadaşı da bir maxlayalım. Binlik antrenör bayağı bir varmış. Şöyle binliklerden basalım. Bunları bitirelim. Diğerleri kalsın. Tamam. 82.000 deneyim puanı. Bastık. Hunes'i de şöyle ilk önce iki tane şeye vereceğiz yine. Hızlı kontratağa vereceğiz. Erencan kardeşimiz de hızlı kontratak oynuyor çünkü. Onayla dedik. İki tane oraya verdik. 90 yaptık. Şuradan şimdi bitiriciliğe 8 vereceğiz arkadaşlar. Bitiriciliğe 8 verdik. 80 yaptık. Tamamdık. Top sürmesine 12 vereceğiz. Top sürmesi 12 olacak. 12 fazla mıdır bilmiyorum ama belki bunu 99 yapabilir miyiz? Şöyle 12 taneyi verelim bir. Hıza 8, hızlanmaya 8 vereceğiz. Şöyle bakalım ne oldu hız hızlanma. Pardon, fiziksel temasa vermişiz. Pardon. Şöyle şuraya 8 verdiğimiz zaman 93-94 oldu. 4 puanımız kaldı. Onu da pasa mı vermiş? Aynen. 4 tane de pasa vermiş. Şu şekilde en azından bir tık pası şey olabilir. Şuradan alsak, pasa bir tane versek en azından pas kaç olmuş oldu? 74-65 oldu.
Yani top sürmeden bir tık aldım. Şu bir taneyi de çünkü 99 yapmak istiyorum. Bu şekilde basıyorum ben arkadaşlar. Top kontrolüne, bitiriciliğe 8 verdik arkadaşlar. Pasa 5 verdik. Top sürmeye 11. Hıza 10, hıza 8, hızlanmaya 8 vermiş olduk. Bu şekilde boxlıyorum. Top sürmesi 89 oldu. Bitiriciliği 80 oldu. Falso 70, hız 93, hızlanma 94, dayanıklılığı 83. Bence gayet bu şekilde mantıklı olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. O bir taneyi de 99 yapacağım. Çünkü hep 90'da kaldığı zaman bu sefer şey oluyor. Oyuncuları hep 90'da bıraktığımız zaman bu sefer dediğim gibi takım oyun tarzı 99'da kalmış oluyor. Tamam, şimdi şöyle bir dizilişe geçelim. Dizilişi bir değiştirelim. İki ofansif orta sahalı yapabiliriz şöyle. Şöyle bir bakalım. Stoper yedeğimiz var mı? Yok. Stoper yedeği alalım bir tane. Rüdiger'i buraya alalım. Rüdiger burada kalsın. Takım gücü de bu arada muhteşem bir hale geldi ha. Tamam, bu şekilde kadro bence gayet güzel oldu. O zaman haydi bakalım maçımıza geçelim. Rakip geldi. İleri diyelim. Galatasaraylı bir kardeşimiz geldi yine. Hemen form grafiğimize şöyle bir bakalım. Tamam. Rakip takımın kadrosuna da bir göz atalım. Rakip takımın kadrosu da bu şekildeymiş. Haydi bakalım maçımıza gidelim. Hoeneß ve Oliver Kahn'lı maçımıza çıkıyoruz. Nasıl bir maç bizleri bekliyor? Bakalım performansı nasıl olacak?
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Hızı hızlanması çok iyi gözüküyor oyuncunun arkadaşlar ama tabii performansını bakmak lazım. Bizde kalır mı? Kaldı. Bastoni, Virgil van Dijk. Cafu orayı kapattı. Marquinhos. Bizde Seedorf. Hayır, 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 hayır. Sakin. Şimdi Hoeneß ilk topu buluşması olmadı. Bir verkaç denedim orada.
Kingsley Coman, Cancelo. Orta saha çok kalabalık rakip takımın. Bizim de kalabalık ama. Kunde kendi kalemize mi attık? Bravo. <laughs> Kendi kalemize attık. Cafu. Yapma Cafu böyle. Enteresan bir gol oldu. Haydi bakalım. 1-0 geriye düştük. Kendi kalemize attığımız golle. Nunes yetişebilir misin? Yetişemedi. Cafu indir koçum. İçeriye kat etti. Vurdu plaseyi. Hunes ilk topla buluşması. Şöyle nasıl bir gol sevinci yapıyormuş bakalım. <laughs> Golünü atıyor. Çok değişik değil mi tipi ya? Ama plaseyi çok ilginç vurdu ya. Böyle hani Serdar Dursun'un bir frikiği var ya. Bir friki kullanıyor. Sanki o şekilde vurdu gibi. Bizde kalır. Kunde sakin. Ronaldinho. Aslında oraya atmadım ama neyse. Aşağıya Neymar. Cancelo geliyor musun? Ortasını açtı. Messi kafayı vurdu. Handanovic. Oy. Çarpıştılar havada. Solda güzel bir boşluk ama orada Cafu var. Çok dikkatli. Seedorf. Bir verkaç yaptık. Çok hızlı Hunes. Yetişebilecek mi? Yetişemedi. Lewandowski. Messi. Hunes'e bak nasıl kaçıyor. Bak bak nasıl kaçıyor. Hoca bir şey var mı? Hunes vurdu. Olmadı be. Orada çok güzel kaçtı. Gördüm, bilmiyorum fark ettiniz mi? Yani yerinde durmaması iyi. Güzel. Sabit beklememesi. Ofansif farkındalığı kaç olmuştu? 82 olmuş. Max'ta 82 güzel. Cafu hata istemiyorum. Biz de almamız lazım. Çok oynadı topla orada. Lewandowski.
There will be 1 minute added
Messi.
Hunes bakalım hızlı koş bakayım. İkili mücadele güzel. Orta yok ama. Orta yok. İşte adamda yani kötü yanı bu arkadaşlar. Orta yok adamda. Yani pas özelliği, orta özelliği. Bir de yani sağ açıkta ters köşede ters ayaklı oynuyor. Sol ayaklı oynuyor. Hani sağ ayaklı olsa belki bir orta açma, kesme bilmem ne falan olabilir ama orta beklemeyeceksin.
And a quick announcement for the
Yani biraz önce benim attığım goldeki gibi bu oyuncuyla yani içeriye doğru kat edip plase vuracaksın.
a little for information on how to find this stadium.
Sert şut çekeceksin. Başka da çok fazla bir şey yapamazsın bence bu oyuncuyla. Bizde kalır. Bir daha dokun. Hunes kaçtı. Ah be, son anda ayak koydu. Hızlı, bayağı hızlı oyuncu. Abi bir de şu şey gelmesi lazım artık oyun arkadaşlar. Abi nereye pas atıyorum ya? Ronaldinho çok ileride kaldı. Hadi Messi ayağından çıkart koçum artık topu. Döndü geriye. Ara pasını ver. Çok güzel. Cafu. Bir orta daha açalım bakalım. Ronaldinho gelişine olmadı. Cancelo. Sever oradan plaseleri. Ah be. Çok kötü yakalandık. Boş. İlerisi bayağı boş.
The attendance for this match was 70,987.
Güzel. Marquinhos adamsın be. Nunes plaseyi vurdu. Şut gücü kaç ya? 73 aynen. Çok düşük. Çok şey hafif vurdu. Gördünüz değil mi? O kadar çok yavaş gitti ki top. Seedorf sen bir adamsın ya. Nunes yetişebilir misin? Yetişti bile. Plaseyi vurdu. Olmadı. Robert Lewandowski olmadı. İçeriye çok güzel kat ediyor. Yani kat etmesi çok güzel. Pozisyon alması falan çok beğendim. Bir ver kaç. Abi çok iyi kat ediyor biliyor musunuz? İçeriye çok iyi kat ediyor. Yani bir anda dönüşü falan çok harika. Ben çok beğendim. Oo, hani açıkta oynayan oyuncular için, yani sağ açık sol açık oynayanlar için çok iyi. Birebir. Güzel oyuncu bence.
Bir daha gel. Olmadı. Ah be, tamam, taç bizde. 90 dakikayı tamamlamadı ama yine de enerjisi güzel bence. Yeterli. Ronaldinho. Ah be. Maç bitti. Güzel. Şöyle bir bakalım maç yıldızına. Tek golümüzü attı ama pozisyonlara da girdi. İşte şeyi yok arkadaşlar. Şöyle yani maçın yıldızı oldu. Biraz da tabii ki onun üstüne oynadığımız için 7.5 puan alması normal.
Our special even when you're walking through.
Şöyle bir çıkalım arkadaşlar. Burada beraberlik de yetiyordu zaten. Mücadele etkinliğindeydik. E-Futbol Ligi'nde çünkü rakip gelmiyor arkadaşlar şu anda. Yani baktığımız zaman arkadaşlar şöyle bir değerlendirecek olursak şut gücü zayıf olduğu için ve falso 70 olduğu için güzel, çok güzel plaseler vurdu diyemeyeceğim. Mesela şut gücü 73, falsosu da 70 arkadaşlar. Şimdi bu arkadaşa baktığımız zaman şöyle bir değerlendirecek olursak sizler de maçı izlediniz zaten. İçeriye kat etmesi muhteşem. Yani çok hızlı bir şekilde içeriye kat edebiliyor. Yani hızlanması zaten çok iyi ama şut gücü yok. Yani biraz ya sert vurmanız gerekiyor, dudak uçuklatan falan vurmanız gerekiyor ki yani top girsin. Plase vurduğunuz zaman da kolay kolay kaleciler de gördüğünüz gibi yemiyor. Ama onun dışında hani ben işte oyuncu hızlı olsun, içeriye kat etsin, kademe alsın. Yani içeriye doğru kademe alsın, kendine pozisyon alsın diyorsanız gerçekten bu konuda çok beğendim. Onun dışında beğenmediğim tarafları şut gücü yok, falsosu yok. İşte orta açamıyor, pas özelliği kötü. Onun dışında pozisyon alması, hızlanması, top sürmesi, kademeye girmesi falan bence gayet güzel. Değerlendirmemizi de bu şekilde yapmış olduk. Oliver Kahn'ı denemek için çok çok maç yapmak lazım arkadaşlar. Oliver Kahn da bu şekilde. Onu denemek için dediğim gibi saatlerce maç yapmak lazım. Onun için de çok fazla zamanımız yok. Zaten hesapta bizim değil. Erencan kardeşime çok çok teşekkür ediyorum. Sizler de mutlaka fikirlerinizi, görüşlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki bölümlerde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.